Elif Sinem, Elif neredesin? Elif. Aa, Elif nereye gitti? Burada oturuyordu biraz önce. Aa, bu ne? Aa, Malefiz'in oyuncağı. Ya bu sihirli bebek değil miydi? Ay çok tatlı, çok güzel görünüyor ama yine de bir o kadar gizemli. Elif Sinem nerede acaba? Elif! Elif nereye kayboldun anneciğim? Yoksa Elif Sinem mi bu bebeğe dönüştü? Elif Sinem. Aa, orada Elif'i gördüm galiba. Elif, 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 Elif. Anneciğim sen burada ne yapıyorsun? Bak ya bak, sihirli aynayla konuşuyor. Bak ya, Elif Sinem sihirli aynalarla oynuyor. Elif Sinem, seni bıraktığım yerde bunu buldum. Bu sihirli bebek Malefiz değil mi?
Evet.
Nereden çıktı bu bebek?
Bilmiyorum.
Elif Sinem, bu bebeği galiba birisi unuttu veya senin için geldi. Kızım niye sarılıyorsun? Elif, o bebeği duyduğuma göre sihirliymiş.
Değil.
Bir dakika bir dakika, saat kaç? Her saat başında gerçeğe dönüşüyor o bebek. Hazır mısın? Elif Sinem, sen o bebeği en iyisi bana ver anneciğim. Ben bu bebek gerçeğe dönüştüğü anda neler yapabileceğini tahmin etmek istemiyorum. Belki de çok tatlı bir prenses ama yine de sihirli olduğu için güvenmiyorum. Bunu tekrardan buraya bırakacağım, tamam mı? Anneciğim bırak dedim. Elif gerçeğe dönüşecek, bırakmalısın. Getir bakayım anneciğim, bırak onu oraya. Hadi gidiyoruz biz, yürü. Hadi gidelim. Ya üzülme anneciğim, ben sana daha güzelini alırım ya.
Anne.
Ya ne oldu Elif?
Hayır ben o bebeği.
Elif buraya gel. Elif. Elif dedim. Ne oldu Elif?
Yok burada.
Nasıl yok anneciğim, buraya koyduk ya. Aa, nereye gitti bu bebek? Ya ben sana dedim gerçeğe dönüşecek diye. O kesin buralarda bir yerde. Elif Sinem dur bakayım. Anneciğim aşağı falan düşmüş olmasın. Nereye gitti bu bebek ya? Ya kesin birisi almıştır canım. Gerçeğe dönüşmemiştir herhalde, değil mi? Gel bakalım birlikte şu... <gasps> Gördün mü Elif? Gerçeğe dönüşmüş. Bak orada gidiyor. Eyvah. Elif Sinem seni arıyor galiba. Biz onu gizlice takip edeceğiz. Gel bakalım buraya. Hemen şuraya saklanmalısın. Geç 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 geç, bu tarafa saklan. Elif ne yapacağız biz şimdi ya? Elif galiba seni arıyor anneciğim. Geç geç şu taraftan, şu arka taraftan gideceğiz. Ah Murat geldi. Murat koş koş koş, gel buraya.
Ne oldu, ne oldu?
Ya Elif Sinem'le biz şurada bir tane kırmızı bir bebek bulduk. Benim duyduğuma göre Malefiz bebek sihirli bir bebek. Ve saat başı gerçeğe dönüşüyor.
Evet, ben de duydum onu.
Ve tekrar oraya koydum. Elif Sinem odasına götürürken Elif Sinem koştu. Gitti ve yerinde bebek yoktu. Ve bebek canlanmış, gerçeğe dönüşmüş.
Gerçeğe mi döndü?
Evet, gerçeğe dönüşmüş ve biraz önce şurada bir yerdeydi. Ay yok, şu kız değil, bu kırmızı elbiseli kız değil.
Ben gördüm gördüm, kafasında böyle bir şeyler var değil mi?
Evet evet, o evet evet.
Korktum korktum. Bana diyor ki sen Elif Sinem babası mısın? Nereden tanıyorsun dedim ben ya.
Evet. Elif Sinem seni arıyor.
Ben nereden tanıyorsun dedim. Seni arıyor Elif. Elif Sinem'in babasını dedi. Ben dedim evet dedim. Şaşırdım. Elif Sinem nereden tanıyor dedi. Ben o kızı yakalayıp şatama götüreceğim, kaçıracağım dedi. Ben de hayır yapma dedim.
Elif Sinem bu dışarıdaki dev şato onunmuş, bak biliyor musun?
Elif Sinem hemen yakala.
Elif dur. Hayır, gizlice takip edeceğiz. Ha işte orada.
Orada orada.
Geliyor Elif. Elif Elif saklan.
Elif saklanmayacağız.
Saklan çabuk saklan.
Onu takip edeceğiz biz. Hadi Elif Sinem gel başlıyoruz takibe. Geç bakalım. Önce şu sütunun arkasına geçeceğiz. <gasps> Oradaki şekerleri gördünüz mü? Galiba Malefiz'in sihirli şekerleri.
Sihirli sihirli şekerleri.
Hadi gel başlıyoruz.
Evet.
Elif buraya gel Elif. Beni bırakıp nereye? İşte Elif Sinem orada, Malefiz orada, gördün mü? Bak bak şekerlerin başında geziyor. <gasps> Eyvah! Elif Sinem gördün mü? Murat gördün mü?
Çocuklara şeker veriyor. Onları kandırıp götürecek çatısına.
Evet çocuklara şeker ver. Gel şekerlere birlikte bakalım. Bir dakika bir dakika, benim bir fikrim var. O şekerlerden hazırlayıp Malefiz'e biz vereceğiz ve onu tekrar bebeğe dönüştüreceğiz. Bak burada askeri var Elif.
Elif. Zehra.
Elif dur dur dur. Elif dikkat et görünmeden o şekerleri. İşte burada. Malefiz burada. Elif Sinem şekerlerden kırmızılardan koyacaksınız, tamam mı? Kırmızılardan. Hadi bakayım Elif.
Elif.
İşte Malefiz orada, bu tarafa kaç, bu tarafa kaç.
Elif şekerler çok güzel. Elif.
Bak işte orada geziyor.
Zehra ben dayanamıyorum.
Hayır yeme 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 ya, sen niye yiyorsun? Al işte dondu ya. Baban dondu Elif Sinem, görev bize düştü hadi. Çabuk çabuk. Aha canlandı geri.
Ya canlandım ya.
Murat niye yiyorsun ya? Elif'ciğim al bakalım. Malefiz orada geziyor, bu tarafa saklanın çabuk çabuk. Elif Sinem şekerleri topladın mı? Tamam, kırmızı şekerlerin hepsini topladın. Şimdi Malefiz'i bulacağız ve bu şekerleri biz ona vereceğiz. Tamam dur. Hadi şu taraftan gidiyoruz. Bak askerleri de burada, görüyor musun? Hadi gel. Bu şekerlerin hepsi sihirli galiba. Dayanamayacağım. Bir tane de ben yiyeceğim Elif. Malefiz nerede? O tarafa gitti. Şu taraftan saklan. Elif sütünün arkasına saklan. Bu tarafa gel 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 gel. Şu tarafa gel. O şekerleri ona vereceksin, tamam mı? Bak fotoğraf çekiniyor, gördün mü? Hii, ay çok güzel ama Elif Sinem. Bu bebek çok güzel. Gidelim mi? Bekle bekle bekle. İşte Elif Sinem koş, şimdi yanına gidiyoruz. Hadi Elif Sinem gidiyoruz. İşte burada. Hello. Very beautiful. Çok güzel değil mi anneciğim? Bu şekerleri ona vereceğiz, tamam mı? Evet o şekerleri yediği anda bebeğe dönüşecek. Ama yemiyor anneciğim, ne yapacağız şimdi?
Biliyor sihirli olduğunu.
Yemiyor. Sihirli olduğu için yemiyor. Onu ikna etmen lazım. Bak başka çocuktan da şeker aldı. Bakalım onu yiyecek mi? Elif Sinem onu ikna etmemiz lazım. Hadi hadi ye. Aa, bizim şekerimizi ne yaptı? Bizim şekerimizi galiba yedi Elif Sinem. Geç yanına. Bir tane daha şeker ver. Koş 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 koş. Elif Sinem ikna etmemiz lazım şeker yemesi için. Aa, yemiyor. Hepsini biriktirdi. Eyvah. Yediği anda ne yapacağız? Bebeğe dönüşecek değil mi? Elif sen ye bakayım anneciğim, sana olacak mı bir şey? Gidiyor anneciğim gidiyor. Onu yakalamamız lazım. Ne oldu? Elif dondu Murat. Elif yedi, Elif dondu ya. Şekerler sihirli gerçekten.
Elif, Elif.
Elif Sinem uyan Malefiz. Tamam sen bunu bana ver anneciğim. Murat sen bunu tut. Tamam mı? Kayboldu. Şekeri yedi galiba. Nerede? Ya gidiyor ya Elif Sinem hala yemedi şekeri ya. Murat ne yapacağız? Bizim o şekeri ona yedirip bebeği tekrardan dönüştürmemiz lazım. Elif bir yolunu bulur musun lütfen? Sen yiyorsun. Bak orada görüyor musun?
Yemesini bekleyeceğiz. Başka çaremiz kalmadı. Hadi gizlice takip edeceğiz. Gel bakalım. Onu yediği anda bebeğe dönüşecek. Hazır mısınız? Bakalım. Bak hala orada geziyor ya. Elif hala yemedi şekeri. Ne yapacağız biz bu prensesle ya? Prenses mi peri mi çözemedim ki ben. Murat ne bu Malefiz? Prenses mi peri mi yoksa bir cadı mı? Elif Sinem'in çıktığı yere bakar mısın? Elif hala onu gözetliyor ve hala prensesimiz jelibonları yemedi. Dönüşmüyor bir türlü. Ne yapacağız biz bu prensesle? Prenses mi diyeyim, cadı mı diyeyim, ne diyeyim Elif Sinem, peri mi diyeyim? Elif Sinem hayranlıkla seyrediyor. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ablaya verdi şekerli.
Şekerleri ablaya mı verdi? Yoksa o ablan mı dönüşecek oyuncağa? O da kırmızı renkli giyinmiş. Bakar mısın? Elif Sinem ne yapacağız biliyor musun? Elif Sinem tek çare kaldı. Ona dokunman gerekiyor. Dokunmaya hazır mısın?
Hazırım.
O zaman yaklaş yanına. Sonra ona dokun. Dokun. Hiçbir şey olmadı. Olmuyor anneciğim, hiçbir şey olmuyor. Nasıl bebeğe dönüştüreceğiz biz bunu? Eve götürmemiz lazım. Ya ben bir şey rica edeceğim. Prenses Malefiz. Buna dokun ve bunu bebeğe dönüştür lütfen.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Buna dokun. Elif Sinem babana dokunsun.
Abrakadabra bebeğim dönüş.
Dönüşmüyor anneciğim, olmuyor, olmuyor. O şekerlerden yemek zorunda. Ben buldum. Anneciğim gel. Gel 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 şu şekerlerden. Bir tane alacağız. Aç bakalım ağzını, bunu sana Malefiz verdi. Aç bakalım. Tamamdır. Bir. Hazır mısın Elif? 2, 3. İşte bu.
Babam dönüştü.
<laughs> Malefiz burada ve babanı Malefiz'e dönüştürdük anneciğim.
Malefiz hala burada. Bak Malefiz orada.
Malefiz hala orada. Demek ki babanmış Elif Sinem bu oyuncak. Gördün mü? Getir bakalım gel. Bunu gösterelim mi prensese? Gel gösterelim. Nerede? Bak çok güzel bir bebek. Artık bu bebeğin oyuncağını yanımızda götürebiliriz. Ne dersin Elif Sinem?
Alır yani babamı.
Götürürüz. <laughs> Yani babanı. Babam böyle kalsın bence anneciğim. Böyle hiç zararı yok. Bak görüyor musun? Elif Sinem?
Malefiz'le fotoğraf çekin.
Malefiz'le resim mi çekineceksin? Tamam çekin anneciğim, Malefiz'le resim çekineceksin. Hadi çekinin bakalım. Ben çekeceğim sizi, gel. Ben çekeceğim sizi. Geç bakalım, Malefiz'le resim çekinecekmiş. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan Malefiz'le resmini çekiyorum. 3, 2, 1. Uhu, çok güzel. Ay çok güzel ya. Elif Sinem bence Malefiz cadı değil. Sihirli güçleri de kötü değil. O şekerlerden gönül rahatlığıyla yiyebiliriz gibime geliyor. Çek bakalım. Elif Sinem başkalarına da yardımcı oluyor. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bu prenses mi diyeyim, peri mi diyeyim, cadı mı diyeyim bilemedim ama çok güzel. Prenses mi olsun? Prenses olsun. Prensesimiz bize zarar vermiyor. O şekerlerden yiyebiliriz. O şekerlerle donmayız umarım. Hadi gel. Biraz şeker alalım. Sonra devam edeceğiz. Gel bakalım Elif Sinem. Başka çocuklarla ilgileniyor. Bak çocuklara hiçbir şey yapmıyor.
Ya.
Babandan da böylelikle <laughs> kurtulduk. Ne dersin?
Evet.
Kıyafeti mi çıkıyor? Elif gel şu babanı düzeltelim geri anneciğim ya.
Hayır baba.
Düzeltelim <laughs> anneciğim babanı geri. Düzeltmemiz lazım ama. Gel şeker alalım gel. Gel. Şekerlerden alalım gel. Elif Sinem al bakalım. Yanımıza bu şekerlerden alalım. Elif Sinem oyuncağa şeker mi yediriyorsun ya? Neyse hadi yeter bu kadar gidelim.
Oyuncak değil bu baba.
Tamam bu oyuncak böyle dursun baban geri gelsin. 1, 2, 3. İşte baban geldi. Hadi Luna Park'a gidiyoruz birlikte.
Anne.
Ne oldu anneciğim? Aa, palyaço geliyor. Bu bizim mutfaktaki aşçımız değil mi ya? Hadi gel onun yanına da gidelim birlikte. Geliyor bak bak geliyor. Acaba ne yapacak? Malefiz gitti o geldi. Bak görüyor musun? Herkes onunla fotoğraf video çekiniyor. Hello.
Hello. Hello.
<laughs>
Yeah, no, this girl.
Evet. Elif Sinem çok tatlılar değil mi? Malefiz evet onun bebeği. <laughs> Çok mutlu oldu. Onun oyuncağı yok mu? Yok mu? Sizin oyuncağınız yok mu? Oyuncak siz? Yok mu? Maalesef yok mu? Benim neden oyuncağım yok diyor Elif Sinem, gördün mü? Goodbye. Hadi gidiyor. Hadi gidiyoruz gel. Herkes uyudu odasına gitti. Ben de kendime çikolata keyfi yapabilirim. Ne güzel televizyonda açarım, güzel bir film açarım. Bunu da koyalım. En sevdiğim çikolata. Bakalım bunu da koyalım. Şunlara bayılıyorum. Rengarenk yeşil, sarı, kırmızı. Bunların hepsini yiyeceğim. Oo, tek başıma. Aa, tek başıma kaldım diyecektim. Bücür'ü unutmuşum. Bücür, sen bu çikolatalardan yemezsin değil mi? İster misin? Bir tane vereyim bari. Bak herkes uyudu. Bir tek senle ben kaldık. İster misin? Aa, isteyecek mi acaba? Dur bakayım, kokluyor. İstemedi. Oley, çikolatalar bana kaldı. Hadi bakalım bir tane de film açalım. Aa, Elif. Ay, hemen şunları şuraya saklayayım.
Anne.
Elif, senin burada ne işin var? Sen odanda uyumadın mı Elif Sinem?
Anne ben odamda kalktım uyudum yattım.
Hadi kalk bakayım, seni odana götüreceğim. Yürü. Senin burada ne işin var? Yarın okul var. Kalk. Hadi. Burada uyunur mu hiç? Yürü bakalım. Hadi seni odana götürüyorum önce. Ay görüyor musun ya? Az kalsın yakalanacaktık.
Gel bir.
Bücür'ü de al götür.
O ne?
Gelmiyor mu? Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Sen rüya görüyorsun, rüya görüyorsun. Hadi. Bücür. Çaktırma. Hadi gel. Seni önce bir odana götüreyim. Hadi bakayım, göz bandını da kapat. Odana yat, tamam mı? Hadi. Elif burada uyumayacaksın şaşkın kızım, kalk. Aa, uyuduğu yere bak ya. Elif sen uyanık mısın?
Ya.
Geç bakalım. Hadi yürü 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 çabuk odana. Geç bakalım, her yerin ışığı da yanıyor. Ah seni şaşkına. Kızım burası değil senin odan, kalk. Elif geç bakalım hadi. Geç geç geç. Açalım ışığını.
İşte bu. Hii, eyvah. Elif yatakta zıplanır mı? Hiç öyle bir şey olabilir mi anneciğim? Kalk kızım kalk, yatağın içine gir kalk. Elif. Ya niye böyle yaramazlık yapıyorsun ya? Ay tamam böyle uyu o zaman, ben gidiyorum.
Ay.
Ay galiba uyudu. Oley kurtulduk. Hadi bakalım Bücür. Bücür nerede? Bücür de aşağıda beni bekliyor galiba. Bücür sen burada mıydın ya? Gel hadi. Aa, Elif sen geri mi uyandın? Nasıl ya? Bücür gel annem dedi. Elif? Uyuyor bu. Nasıl seslendi ya? Galiba ben öyle duydum. Bücür sen de burada dur.
Hadi gel Bücür.
Ne oluyor ya? Ya Elif! Uyuyor musun? Uyanık mısın ya? Şaşkın. Neyse hadi kim yerine? Hadi. Kapat yorganını da. Hadi bakalım. İyi geceler. Aferin sana. Ay hemen uyusun da büyüsün. Hı? Elif Sinem uyudu. Kurtuldum. Hadi gidelim. Dur, sen burada Elif Sinem'e göz kulak ol, tamam mı? Sakın aşağı inmesine izin verme. Eğer uyanırsa bana haber ver. Ondan önce koş gel, tamam mı? Hadi gidelim. Çikolata keyfi yapalım. Kurtulduk. Ay Elif Sinem de uyuduğuna göre çikolatalar ve televizyon bana kaldı. Hadi bakalım. Ay az kalsın görecekti. Rüya görüyorsun diye kandırdım. Neyse. Allah'ım ya, gizemli bebek. Beni korkuttu. Senin burada ne işin var ya? Elif Sinem mi koydu seni buraya beni korkutmak için? Sen de şurada dur. Elif Sinem de yokken çikolata keyfi yapacağım. Acaba önce hangisinden yesem? O sesler ne ya? Ay Elif uyandı mı? Ne yaptı ya? Hemen şunu şöyle saklayalım. Galiba Elif geliyor. Elif uyandın mı şaşkın? Sesler geliyor ama. Murat. Bücür sen miydin? Elif mi geliyor? <gasps> Elif geliyor. Aferin Bücür, haber verdin. Ama bu Elif'in gözleri kapalı.
Hadi kaydıraktan kayalım.
Elif. Elif. Dur bakayım uyuyor mu bu? Bir dakika bakacağım. Dur bakayım. <gasps> Elif Sinem uyuyor.
Hadi trambolin.
Bücür korktun mu anneciğim? Ben de korktum. Uyur gezer olmuş biliyor musun Elif Sinem? Gel yanına gidelim gel.
Trambolinde zıplarım.
<gasps> Eyvah çikolataları görmedi.
Ne?
Ya Elif. Elif uyanır mısın? Elif. Elif.
Dans yarışması.
Uf. Ay bu kız dans ediyor rüyasında galiba. Elif uyanır mısın Elif? Aa uyanmıyor şaşkın.
Abur cubur istiyorum.
Ay fark etti galiba Burcu Cuburu. Elif gel ben seni yerine yatırayım. Gel bakayım.
Gidelim.
Evet gidelim hadi, seni yerine yatıracağım tekrardan. Geç, orası mutfak şaşkın, orası değil. Gel odan yukarıda. Bak Bücür bile korktu senden. Hadi çık yukarı. Odana doğru hadi bakalım. Aferin çık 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 çık.
Yatağımda.
Kızım orası yatağın değil. Ay neyse burada uyusun. Bırakayım da burada uyusun. Bücür. Bücür korkma korkma. Geri uyudu, merdivenlerde uyudu şaşkın. Gel hadi benimle gel. Gel. Gelmeyeceğim, burada bekleyeceğim. Aa gelmezsen gelme ya. Nereye gitti bu şaşkın kız? Neyse kapıyı örteyim bari bu sefer. Ay az kalsın çikolataları fark edecekti. Bakayım. Ay çikolatalar da burada duruyor. Acaba önce hangisinden başlasam? Ozmo'dan mı başlasam? Yoksa bu draje şekerlerden mi başlasam? Bilemedim ki şu... Ne oluyor ya? Allah'ım yine sesler geliyor. Ah! Elif! Ya beni korkuttun ya. Elif! Niye kalktın sen ya? Ay bu kız yine uyuyor. Elif! Geldi buraya yattı. Elif ben seni odana götürmedim mi? Merdivenlerde yatıyordun en son. Elif uyan.
Anne hadi video çekelim.
Ay sayıklıyor bu kız. Elif hadi anneciğim. Kalk hadi odana. Elif. Elif odana arkadaşın gelmiş. Hadi gel bak odanda seni bekliyor. Koş. Koş bak bak arkadaşım var deyince nasıl koşarak gitti. Elif.
Arkadaşım benim, iyi ki geldin.
Kız arkadaşım Bücür değil. Odanda bekliyor arkadaşın.
İşte arkadaşım bu odamda beklemiş.
Ay bu kızın uğurgezerliği de böyle şaşkın ya. Elif hadi kalk anneciğim. Bak Bücür bile kaçtı senden. Ay uyudu kaldı yine. Ay kucağıma da alamayacağım koskoca kızı. Elif Sinem uyanır mısın anneciğim? Hadi kalk.
Anne ben niye buradayım ya?
Ah uyandı. Kalk anneciğim kalk, Bücür uyandırdı seni. Isırarak uyandırdı. Aferin Bücür sana. Ben seni en son odana yatırıp uyutmadım mı Elif?
Anne evet.
Hadi odana şimdi tekrardan. Hadi bakayım çık odana. Niye geldin sen aşağı? Haberin mi yok geldiğinden?
Yo.
Allah'ım uyur gezer oldun yine ya. Elif çık odana, kapıyı kapat. Uyur gezer bile olsan odadan çıkamazsın, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım iyi geceler. Bücür neredesin? Ay bir tane çikolataları yiyemedim ya. Ay Bücür de balkona çıkmış, bakar mısın? Neyse bir tane çikolataları yiyemedim. İyi geceler anneciğim. Hala sesi geliyor. Şunlardan başlayayım bari, rengarenk. Aç bakalım Zehra hangisinden? Oh mis gibi. Ay önce hangisini yesem acaba? Turuncu mu pembe mi? Pembelerden yiyeceğim. Çok güzel. Çok da güzel tadı varmış. Allah'ım yine mi geliyor bu kız ya? Sesleri geliyor. Neyse şunları saklayalım geri. Aa Bücür sen miydin? Ne oldu? Allah'ım yine geldi bu kız. Elif şaka mı yapıyorsun ya? Fark ettin değil mi çikolataları? Ne oldu? Şaka mı yapıyorsun bana?
<laughs> İlk girdiğimde dedin ya Gözüne gel.
Ne oldu? Evet, şaşkın kız yine geldi. Tamam gel beraber yiyelim çikolataları gel. Gel hadi bil yerini nerede. Bak bilmez olur mu hiç, her şeyden haberi var. Tamam yiyebilirsin al. <laughs> Yakalandım yine ya. Bir tane film keyfi yapacaktım. Değil mi Bücür? Ay o da kendi aleminde. Neyse. Oo, bunların rengi daha güzelmiş. Elif çok yeme, 2-3 tane ye, sonra da dişini fırçala uyu, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam aferin, hadi bakalım gel birlikte yiyelim.